yüz on iki çağrı merkezleri asılsız çağrılarla meşgul ediliyor. Şanlıurfa'daki çağrı merkezine son iki yılda gelen çağrıların yüzde seksen dokuzu asılsız çıktı. yüz on ikiden kebap sipariş eden de oldu, sabah namazına uyandırın diyen de.
İki yılda beş milyon iki yüz bin çağrı aldı. Ancak bunlardan dört buçuk milyonu asılsız.
Hattınızın çekmemesiyle ilgili bir bilgimiz bulunmamaktadır. Lütfen hattı gereksiz yere meşgul etmeyiniz.
Görüntüler Şanlıurfa yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nden. Bölgede iki buçuk milyon insana hizmet veren merkez günlük ortalama otuz bin çağrı alıyor. Çalışanların iş yükü özellikle salgın döneminde arttı.
Maalesef gereksiz çağrılar biz bu so- sokağa çıkma yasağı ve pandemiden dolayı seyahat izinleri, Covid ile alakalı bir sürü çağrı alınırken bunun yanı sıra da maalesef bir sürü gereksiz çağrılarla karşılaştığımızı ifade etmek istiyorum.
Merkeze gelen aramaların yüzde seksen dokuzunu gereksiz ve asılsız çağrılar oluşturdu. Alınan çağrılarda E B A şifresi isteyen de var, sabah namazına beni uyandırın diyen de.
Kebap isteyenden tutun da içecek isteyene, çerez isteyene kadar. Bunun yanı sıra işte bir bayanla konuşmak istiyorum, işte dertleşmek istiyorum diyenden tutun da ölü var, ölü var, nerede beyefendi dediğinizde mezarlıkta ölü var deyip dalga geçenden tutun da bu çağrı, gereksiz çağrıların hayata mal olduğunu herkesin bilinmesini ister.
İşin içinde hayat var sloganıyla çalışan çağrı merkezi çalışanları gereksiz çağrıların yapılmamasını istiyor.